Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç tane pardon dört tane yeni event geldi. Bugün sizlerle göstereceğim Roblox'ta. Kodla alınan eventler yüzde yüz. Tabi oyunun ismi farklı. Bildiğiniz üzere şey çekmiştim. Ege Avcı'nın yaptığı bir video. O beğenilmemiş. Bana ne? Hmm. Mansion of Honor diye bir oyun bu. Ama aynı şey yer. Kış bölgesi mi geldi lan? Hı. Aynı yer ama adı değişik ve oyun değişik, o kadar. Şimdi kodları hemen buraya yazacağız. Burada E, E tıklıyorum. Burada hemen redeem kod yazıyor. Tıkladık. Buradan kodu yazacağız şimdi. İkincisi V X Artist. Yazalım V X, pardon F X F X lan lan F X Artist Artist Suggest'te kodun, yani bu kodu ya, bu kodu aldınız, başarıyla kullanıldı diyor. Ben aldığım için o yüzden. Öbürü ise ThingsGoBoom. Hemen yazalım. Things Go Boom. Ha bir de büyük yazdıklarımı büyük yazın, yoksa olmuyor diye biliyorum. Denesem bilmiyorum. Son kodda deneyeceğim. Öbürü ise Particle Wizard. Wizard. Particle Wizard. Particle Wizard. Hemen bunu da yazıyorum. Kod başarıyla tamamlandı. Evet. Öbürü ise Boardwalk. Son kodumuz var. Board var. Boardwalk. Şimdi ben bu K'yi büyük yapsam olmayacak mı? Oluyormuş. Hepsinin, ama siz yine de şey yapın. Benim yazdığım gibi yapın. Board, pardon, walk, walk yazın. Çünkü sonradan olmaz, ben o yaptığım için oluyor diyebilir. Bunu denediğimizde kod oluyor. Bu da son kodumuzda. Eşyalar dört tane şey geliyor, eşya geliyor. Bunları en son göstereceğim ya da şimdi siz gidip bakabilirsiniz. Şimdi join the game gireceğim. Bakalım oyunda bir değişiklikler var mı?
Aslında yayıncı yapmamış. Daha oyun çıkmamadan sadece oyunu göstermiş arkadaşlar. Bunu da çok özür dilerim. Onu da söyleyeyim. Gerçekte oyunu evet şeyler yapmış. Metaverse Champions'ın yapımcıları yapmış galiba. Oyun çıkmadan bize göstermiş diye biliyorum. Burada işte yine aynı şeyler. Neyse, oyuna giremiyoruz. Biz de o zaman leave deyip eşyaları gösterelim. Evet, şimdi buradan Reset'ten al yapıyorum. Reset'ten al yapıyorum. Burada arkamıza takılan bir tane Ghost Aura diye bir şey var. Bu da bir koddan. Bir tane Wing of Flower diye bir şey var. Bir tane Tome of the Magus diye şeyler var. Kitaplar var yanımızda. Bu da arkaya takılan bir şey arkadaşlar. Ben bunu saç sanmıştım. Saç olsaydı güzel olabilirdi. Bir tane artist backpack var. Yani backpack. Ha? Backpack. Lan. Neyse, çanta var işte. <laughs> Birden İngilizce gitti. Backpack. Neyse. Bu da bizim arkamızda takılan bir şey ama şimdi tamam güzel çanta ama bunun aynısı moru var. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi kenarları sadece turuncu ve F şey F X Artist değil. Yani bu F R Artist kodu da ama burada sadece her şey aynı. Şu filan çanta aynı. Sadece şu turuncu çizgiler ve F X Artist diye bir yazı var ve şurası turuncu yazılmış. Burada da mor yazılmış. Şöyle, pardon, beyaz yazılmış. Bakın build it play it diye ama burada build it it mor yazılmış. Play mor yazılmış. It mavi yazılmış. Burada ise build mavi, it's mor, play mavi, it's mor. Yani sadece bunlar böyle farklı ama aynı ikisi de. Aynı yazılar falan, aynı çanta. Sadece bir değişiklik yapmışlar ama aynı çanta. Ben bunu beğenmedim. Yani ona kalırsa gelmese de olur muymuş bilmiyorum. Bu size kalmış bir şey. Ben bunu çok beğendim. Bunu takarım öbüründen daha iyi diyorsanız. Yani.
Ama şu eşyalar Robux eşyalar gibi cidden güzel. Ama çantayı hiç beğenmedim ya. Zaten çanta oyunda gereksiz bir şey. Ama Robux olmayanlar için işe yarayan bir şey mi? Evet. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle event hakkında video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu event arkadaşlar ya dün gelmiş, ben dün dışarıda olduğum için o eventi gösteremedim. Üzgünüm. Bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle eventle bir şeyler gelmesini istiyorsanız tabii yine söylüyorum. Like atıp abone olacaksınız yani. Başka da bir şey yok. Hadi hoşçakalın. Bay bay.